Merhaba, Prison Simulator isimli bir hapishane simülatör oyununa başlıyorum. Şimdi bu demo. Önce demoyu oynayacağım. Eğer beğenirsem ve sizler de beğenirseniz, evet bunu oyna derseniz orijinal oyunu alıp oynarım. Şimdi oyuna başlıyor. Bakalım nasılmış bu oyun, bir inceleyelim. Tutukluların görünümünü seçebiliyormuşum. Adını soyadını belirleyebiliyormuşum. Yüzünü ten tonunu falan ayarlayabiliyormuşum. İyi işte, bütün hepsini yapabiliyormuşum. Şimdi o zaman ben bunlara birkaç uydurma isim yazayım. Oradan oyuna hemen geçelim. Evet, şimdi ben bir hapishane görevlisiyim. Yani gardiyanım. Bu oyunda öyleyim. Şimdi işe başlıyorum ve hapishaneme giriş yapıyorum. Bu da beni karşılayan görevli gardiyan. Şimdi bununla bir konuşalım bakalım. Merhaba kardeş, selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin? Ben burada işe başladım. Ne diyor? İşe başladım ya. İyiyim iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın kurban? Ben iyiyim ya. Sana da iyi öğleden sonralar. Beraber çalışacağız. Tabii ki ya. Oo, öyle mi? Çok mu derin suçlular var? Tamam, bana uyar ya. Kabul ediyorum. Onlardan korkmam, merak etme. Evet, bana kapıyı açtı kendileri. Sevdi beni. Şimdi beni müdürün yanına götürecek. Müdürle tanıştıracak. Bu kim lan? Oo, bu da başka bir gardiyan. Gidelim müdür beyin yanına. Merhaba diyelim müdür amcaya. Stop, ilerle. Ölüm hücresi mi? Uş. Geliyorum. Müdürün odası burası Blue. Cezaevi müdür odası. He. Şimdi ben müdürle mi tanışacağım? Vay be. Dizlerimin bağı çözülsün mü? Titremek zorunda mıyım? Korkmalı mıyım? He? Korkmuyorum lan. Tanışacağım. Gireceğim içeri. Hadi bakalım. Selamun aleyküm müdür abi. Ben yeni başladım da. Yeni gardiyan Fatih. Tanıştığıma çok memnun oldum abi. Her türlü işinizi ben halledeceğim. Korkmayın. Bütün suçluları ezerim. Gerekirse onları coplarım, döverim ha. Acımam. Suçluya hakkını vereceğim. Hiç çekinme abi. Hiç. Sen bana bırak abi ya. Sen bana bırak. Ver bana anahtarları. Her türlü hücreye. Her türlü koşulda acımam. Burayı var ya, hepsini muma çeviririm. Muma. Sana da teşekkürler. Görüşürüz.
Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Her türlü sıkıntıda, her türlü isyanda beni çağırabilirsin elbette ya. Beni buraya boşuna mı gönderdi devlet baba? Ben sizin iyiliğiniz, mutluluğunuz için buradayım. Korkmayın. Onlardan korkmayın. Ben onları yola getiririm. Merak etmeyin. Hallederim. Hallederim, hallederim. Görev tamamlandı mı? Tanıştık. Tamam müdür aga. Görüşürüz aga. Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Ben şimdi gidiyorum. Burada bir ok gözüktü. Sarı bir ok. 69 metre diyor. Vay be. Şimdi demo oyunu böyle başladı. Bakalım devam edelim. Sana da iyi günler kurban. Gidelim şu suçlularımızla bir tanışalım ya. Onlara biraz bazı isimler verdim. Biraz saçma sapan isimler verdim. 51 metre mi? Vay. Şuradan bu demo diyor. Demo olduğu için buradan giremezmişim. Demo nereden diyorsa oradan gireceğim. Tamam. Buradan şeyler alabilir. Ha bak. Yiyecek satın alabiliyormuşum. Tamam tamam anladım. Ama şu an almayacağım. Onlarla uğraşmayacağım. Gideceğim, bu kapıdan gireceğim. Suçlularımı tanıyacağım. Onlarla tanışacağım. Biraz koşayım ya. Dayanıklılığım var. Hemen yorulmuyorum bak. Hücre bloğuna gidin. Yoklama. Ha, yoklama yapacağım. Tamam. Şunları bir yoklayayım ben abi ya. Yoklama çekeyim şunlara bir. Suçlulara bir yoklama çekmem gerekiyor. Rutin yoklama. Evet. Sıkıntı çıkaranın hakkından gelirim ben şimdi. Demir Bilek. Önce bunu çağıralım. Ulan Demir Bilek. Gel lan buraya. Bir dakika ya. Orada ok var. Ne oldu anlamadım ha. Şuraya mı gireceğim? Ha, önce bunu kaldırmam gerekiyormuş. Ha. Şimdi tutukları saymak için Q tuşuna basın. Ha tamam, sayı şeyi geldi elime. Sayacağım tek tek. Bakalım eksik var mı? Yok mu? Durum nedir? Buraya çıkmadı lan dışarı. Ulan Demir Bilek gel lan buraya. Şşt, sana diyorum oğlum, ne yatıyorsun lan? Oo, dakika bir gol bir. Bu kafayı kırmış, bu saygısız ya. Ne bakıyorsun bana diyor. Ba demek öyle ya. Sen kaşındın oğlum. Şu cobu alayım elime de. Tamam, öldürmeyeceğim zaten. O kadar da psikopat değilim yani. Ben sert bir gardiyanım. Kalk lan. Kalk diyorum sana. Kimi diyorum lan? Al lan. Sen kaşındın kurban. Yeni gardiyan gelmiş. Kontrol memurunuz gelmiş. Yatıyorsun. Kim dedi sana yat diye be. Gel dışarı gel. Bak bak bak, hala orada duruyor. Al lan bir tane daha. Evet, cezalandırılmalı tabii. Evet. Telsiz nerede? Nerede lan bu telsiz? Şu mu telsiz ha?
Seni cezalandırıyorum. Heh. Gel bakalım. Ne oluyor lan? Ha, orada da bir olaylar var ha. Şimdi şunu bir sayalım biz. Nasıl sayılıyordu? Şununla mıydı? Tıklayıcı ha. Gel bakayım lan buraya. Ya ne oldu? Adam olamadın mı lan hala? Bak küfür ediyor. Küfür etme lan. Küfür etmek yok. Şunu bir sayayım. 1. Tamam, biri saydık. İkinciye geçelim. Kısa bıyık. Ulan kısa bıyık. Hem bücürsün hem kısa bıyıksın. Nasılsın lan? İyi misin? Hadi seni de sayalım. 2. Buraya niye kapanmışlar ya? Buradaki suçlu nerede? Kaçtı mı yoksa firar mı etti? Hı? Gel lan buraya. Bu nereye gidiyor? Oo, ben sayım yapıyorum. Adamları topluyorsunuz ya. Şunu sayayım bakayım. Bunun kafasında işaret var. Ha. Küfür etmek yok. 3 numara. Seninle bir konuşalım. Gel bakalım. Bunun bir derdi var. Ne oldu lan? Bana iş mi teklif edeceksin? Kurnaz Selo. Ula Kurnaz Selo. Ne istiyorsun lu? Üstünü arayayım. Şunun bir üstünü arayayım mı? La oğlum üstünde bir şey mi taşıyorsun? Ne var? Bir şey yok. Geri zekalı mı? Sensin lan geri zekalı. Sonra konuşuruz. Şunu sayalım. 4. Bunu bir daha sayabiliyor muyuz? Yok tabii ki. Ağlak surat mı? Bu ağlak surat mıydı? Ha, bu ağlak koca göz. Bu ağlak surat herhalde. Bu zombi avcısı. Ha, ağlak surat bu. Ağlıyor musun lan? O yanındaki ne lan? Gözyaşı damlası gibi. 5. Bu zombi avcısı. Evet. 6. Merhaba zombi avcısı. Bu çarpı kafa. Kafasında çarpı işareti var ya, ondan çarpı kafa bu. Bunu da sayalım. Kaç oldu çarpı kafayla beraber? 7. Bu kim lan? Bunun adı ne? Trevor Podolski. Podolski. Ne yapıyorsun lan? 8. Konuşma lan. Pitipon. Pitipoti. Poti poti. Piti poti poti. Piti potiyi saydım. Kaç? 9. Bunun kafasında da bir şeyler var. Bu da bir şeyler istiyor. Para mı? Olur. Uyar. Para sıkıntısı var zaten. İstiyorum. Kabul ediyorum. Evet. Ne iş var lan? Söyle lan. Ha, yarın paketler gelecek. Evet. Ben kontrol edeceğim hepsini. Evet. Ben kontrol edeceğim. Olur. Şırınga olur ya. Tamam. Anlaşırız. Anlaşırız. Tamam. Tamam. Hamama giren terler. Bu iş böyle. Bu hamama girdik terleyeceğiz yani. Tamam tamam hadi bakalım. Yarısını ver bakalım. 25 dolar aldım. Tamam. Bir 25'te sonra iş bitince. Bunu saydık mı la? 9. Şimdi bunu sayalım. 10. Sonra bunu sayalım. Merhaba. Bunun adı neydi lan? Tekin Tek Ata. Ula Tekin. Saydım seni. Konuşma la. Bunun adı ne? Johnny White. Şşt, Johnny. Ne haber Johnny? Sen 11.sin ha ona göre.
Bu kim? Tüccar Suat. Uuu, Tüccar abi. Ne yapıyorsun be Suat? Seni de sayalım 12. Bu niye içeride? Allah. Şimdi bu da bir ders istiyor. Şşş. Sana diyorum çık lan dışarı. Bak Job geliyor ha. Job geliyor. Adam ol. Adam. Madam olma. Konuşalım bakalım. Ne istiyormuş bu? Neden hücredesin? Söyle bakayım. Bir yere gitmiyorum. Oğlum sayım var. Kafayı mı üşüttün sen? Evet gidiyorsun. Dur bir daha neden diyelim. Açlık grevi mi? Vay, grev yapıyorsun ha. Ne talep ediyorsun lan? Dinleyeceğim seni. Hemen dövmeyeceğim. Oo, sen burayı sevmiyorsan ben ne yapayım ya? Temizle lan o zaman burayı. Sıçanları da evcilleştir lan. La oğlum sen yayıyorsun oğlum bu pisliği. Şimdi ben bu adama saygı mı göstermeliyim? Bunu dövmeli miyim? Buna saygı gösteremem tabii ki yani. Bu bir suçlu mahkum. Buna şunu basayım. Bana olan saygısını azalttım. Ne yapayım? Heh, çıktı en sonunda. Bak dayak atmadan hallettim. Islık mıslık çalma lan. Islık çalma, sayacağız seni. Bu benim görevim oğlum. 13'sün. Tamam hadi. Onun adı neymiş ya? Konamona. Ne biçim adı var lan? Konamona. Sırada bu var. Bu kim? Doğan İşbilen. Merhaba Doğan. Sayıyorum seni de. 14 oldun. İyi. Sen pek suçlu bir tipe benzemiyorsun ama neyse hadi. Kurcalamayalım. Bu kim lan? Bu mu Doğan İşbilen? Bir dakika, isimleri karıştırdık. Ne diyor oğlum? Islık mı çalıyor? Bir dakika. Bu Doğan'sa bu kimdi ya? Bu Doğan, bu Konamona, bu Tüccar Suat. Karıştırmışız. Bu Johnny White. O zaman bu tekin tek atan, bir dakika. Bob Mob. Bu Pitipoti. Trevor Podolski. Çarpı kafaydı bu ya. Bu çarpı kafa. Yanlışlık var bunda ya. Biri eksik o zaman burada. Allah Allah. Burada biri eksik ha. Kaymış burada biri bak. Bak şimdi bir dakika. Burada tamam. Bu tamam. Bu buranın. Bu buranın. Hepsi kendi hücresinin önünde duruyor. Nasıl oldu bu? Bunun adı yok. O zaman bunun adı yazmıyor. Çok da kibar ha. Beyli meyli konuşuyor. Tamam neyse karıştırmayalım. Konuşalım bunda bakalım. Kahvaltıda mı? Bal kaymak var kardeşim. Sever misin? 15 numara. Şimdi 15 Sinsi Selim yokmuş. Evet. Bir tek Sinsi Selim'i saymamışız be. Sinsi Selim burada.
Sinsi Selim'i saydım. Ha, tamam bitti, görevi başardım. Tamam şimdi ben serbest zamanımdayım ha. İyi be, gideyim takılayım. Biraz spor falan yaparım ya. Oyun oyun oynarım. Gamepad. Görev tamamlandı. Güzel. Şimdi bunları burada bırakalım. Ha, ağırlık kaldırabiliyorum. Gelişim gösterebiliyorum. Dayanıklılığımı arttıracağım. Ya da silah kullanabiliyorum, atış talimi. Gideyim de biraz bodybuilding yapayım. Göğüs basayım. Bench press basmaya gidiyorum. Yürü lan. Açıl susam açıl. Koş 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 koş. Aha yoruldu. Dayanıklılık yetersiz. İşte biz de onun için gidiyoruz. Dayanıklılığımızı arttırmaya gidiyoruz. Spor yapacağız bahçeye ha. Şu diğer gardiyanların diğer mahkumların yanına. Dayanıklılığım yetersiz. Evet, birazcık çalışalım şurada, göğüs falan basalım. Oo, bunlar da çalışıyor, spor yapıyorlar. Hop. O benim aletim lan. Çekil lan. Bu makineyi ben kullanacağım burada bugün. Şimdi E'ye basalım. Evet. Şimdi göğüs basıyoruz. Sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sol sağ sağ sağ. Niye olmuyor be? Ha, ok tuşlarıyla yapacakmışım. Tamam böyle böyle. Harika. Çok güzel. Hızlı iyi. Yavaş yavaş. Hadi be. Hadi lan kaldırsana oğlum. Hiç de gücün yok ha. Bir şeyi kaldıramadın ya. Göğüs basıyorsun. Bak 12'de 0. Hadi 12'de 1 yap bari ya. 12'de 1. Ah. Nasıl hızlandırayım? Çok mu hızlı oldu ya? 12'de 1 oldu. Neyse ki. 12'de 1 yaptık. 12'de 2. 12'de 2 de yaptım. Güzel. Şöyle. Öf, oflama lan. 12'de 3. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi yavrum. 12'de 4. Güzel. Çok güzel oldu. Gördünüz mü? Gitgide kuvvetleniyorum he. Dayanıklılığım artıyor. 12'de 5. 12'de 6. Yarı yarıya 6 kere bench press bastım. Göğüs bastım. 7 oldu. Oflama puflama 8 olacak. 8 oldu. Çok güzel lan. Dayanıklılık arttırıyorsun hadi. 9. Çok güzel. Biraz hızlı oldu ama ne yapayım ya. 9. 10. Çok güzel ve kaldı son 2 tane. Dayanıklılığımı biraz daha 11. Ve sonuncuyu bastım. Bitti. Antrenman bitti. Artı 20 dayanıklılık puanı aldım. Bravo bana. Bu suçlular ne yapıyor burada ya? Ne takılıyor lan burada? Hop. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Copu yer misin kafana? İster misin cop? Bak küfür ediyor, bak bak bak. Bana ha, cop istiyor oğlum sen o zaman kafana. Küfür ettin. Allah sana bir cop. Sen kime küfür ediyorsun lan? Tırşık. Dişlerini veririm öyle eline.
Kutuların kutu arama odasına gidin. Ha, şimdi gidelim de kutu arayalım. Şunu ne diyorsun lan? Akıllı ol lan. Bunların hepsi kıl ya. 40 metre diyor. Bu neymiş bakalım. Oo, öbür taraftaymış o. Nasılsa dayanıklılığım var. Koşabilirim ya. Elbet yorulacağım ama biraz daha geç yoruldum bak. Evet, şimdi burada araştırma yapacağım yeni gelen kutulara. Şırınga mırınga diyordu o. Ha, dur bakalım, bunu görmezden gelecek. 3 tane kutu var. Birini alayım şuradan. Getireyim şu masaya koyayım. Ve rutin arabaya başlıyorum. Şimdi rutin araba yapacağım. Önce kutuyu açalım. 1, 2, 3, 4. Şuna bakalım. Oo, bunun içinde bir çekiç var ya. Olmaz ki şimdi ben bunu şey yapamam ya. Kaçak eşyayı al. Alacağım abi. Kusura bakma, çekiç kaçak eşya yani. Aldık bak, tamam. Bu neymiş? Bunda da mı var kaçak eşya? Çikolata varmış. Sıkıntı yok. Tamam, bunda sadece çikolata var. Başka da bir şey yok. Şu neymiş la? Şuna bir bakalım. Oo, şunun kapağını bir açalım. Bu ne lan? İğne var, şırınga ha. Tamam, şırıngayı görmezden gelecektik. Geldik. Gelelim. Bu neymiş? Anti ilaç, depresan. Aç. Oo, bunların hepsi şırınga dolu lan. Oğlum hangi birini bırakacak? Şimdi olmaz, bir sürü şırınga. Sevmedim bu işi ha. Şimdi Pitipan'ın paketi. Ha tamam işte Pitipan'ın paketi bu yazıyor zaten şöyle üstüne gelince. Şırınga bırak. İyi tamam, şırıngayı bıraktık, çekici aldık. Kapatalım. Kapat. Kapat. Bunu al. Al bunu. Şu tarafa götür. Şuraya koy. Sırada bu kim? Kona Mona'nın paketiymiş. Kona Mona'nın paketinin onunla bir anlaşmam yok. Pitipoti ile var benim anlaşmam. Bunun içinde ne bulsam alırım vallahi ha. Bunda bir şey yok. Bunu bırak. Şu küçük şeyi alayım. Şöyle bir bakayım ne var. Burada ağrı kesici haplar var. Bundan bir cacık olmaz. Kim bunlarda şırınga mırınga var mı? Varsa alırım ha. Yok. Şuna bakayım.
Bunda da yok. Şuna bakayım. Neymiş bu? Oo, portakallı şeker. Şuna bakayım. Bunda da bir şey yok. Bunu da bırak. Bu neymiş lan? Ton balığı mı? Evet, ton balığı. Ton balığına bir bakalım. Temiz. Bunu da bırak. Ve son olarak bir şampuan daha. Bambu şampuanları. Bambu şampuanın içinde ne varmış bir bakalım. Temiz. Aferin lan, sevdim bu adamı. Kimmiş lan bu? Konamona mıydı? Kimdi bu? Bakayım, Konamona. Evet. Konamona'nın paketi sağlam. Bunu da alalım. Şöyle gelelim. Bunun yanına bırakalım. Altına gitti. Ve son olarak çarpı kafa. Ha, çarpı kafanın paketine bir bakalım. Bu neymiş lan? Oo, portakallı. Bunda da varmış şeker. Bu neymiş? Oo, vücut geliştirme ilacı. Bakalım. Sağlam, bunu bırakabiliriz. Ton balığına bakayım. Bu ne lan? Kokmuş mu? Bozuk mu bu? Otlanmış mı? Bu neymiş? Şampuan. Şampuanın içinde bir şey yok. Ve son olarak kitap. Bakalım içinde çekiç var mı? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bir şey yok. Sağlam, temiz. Tamam, iyiymiş. Bu kutuda da bir şey çıkmadı. Çarpı kafanın kutusu da sağlam çıktı. Bunu da bırakalım şuraya. Görev tamamlandı. Tamam. Bu görevi de başardık yani. Evet, şimdi ne yapalım? Buradan çıkalım, gidelim. Şimdi paket kaçakçısı Pitipan ile konuşmam gerekiyormuş. Gideyim Pitipan ile konuşayım. Ne oldu lan? Ne bakıyorsun? Burada sigara içilmez kapalı yerlerde. Aa, görmeyeyim bir daha ağzında sigara. Gideyim de Pitipan'ı bulayım. Burası nereye gidiyor ki? Gitti. Ha. Hücre hapsi. Vay be. Burada hücre falan bakayım. Bir tuvalet, bir yatak. Başka da bir şey yok ha. Burada yatıyorlar. Karanlık, ışığı da kapatıyorlar. Vay be. Hücre hapsi buymuş demek. Tamam, şimdi şuradan girelim, Pitipon'u bulalım. Pitipon neredeydi? Bu muydu lan? Bu demir bilek. Kısa bıyık. Ula Pitipon. Neredesin lo? Piti puti, puti puti arıyorum seni burada. Şimdi Pitipon bu işeyen miydi, bu muydu ya?
Pitipon bu herhalde ya. Zaten kafasında da işaret var. He. Pitipon buymuş. Pitipon ile konuşalım. Zaten üzerlerine gidince isimleri de yazıyormuş ya. Trevor Podolski bu. Evet, merak ettim. Şu en baştaki adı neymiş? Doğan İşbilen. Tamam. Doğan İşbilen. O zaman bir yanlışlık var ya. Bu Kona Mona. Bakayım Kona Mona. Tamam. Demin bir tanesi yoktu. Tüccar Suat. Bu kimmiş? Johnny White. Johnny White tamam. Tekin tek atan buymuş. Bir kutu bir ama. Ya boş ver bu işleri. İçki zararlıdır ya. Bob mop. Tamam doğru. Demin demek ki bir hata, bir yerde bir anormallik oldu ama çözemedim. Pitipon evet, şimdi bununla ticaretimize bakalım. Ya işini hallettim. Ha, aldın değil mi hepsini, minnettarsın değil mi lan sen var ya. Ver paramı lan. Ver paramı. Heh, aferin. İş yaptık güzel de. Şimdi başka biriyle iş yapalım. Biz böyleyiz. Ne yapalım? Bu oyunda böyle yani. Gardiyansın. Mahkumlarla iş yapıyorsun. Şöyle bir yukarı çıkayım bakayım. Yukarıdan nasıl gözüküyormuş bir göreyim. Ha, görev vaktim gelmedi mi benim daha ya? Görev istiyorum. Görev aşkıyla yanıyorum. Bana bir görev verin be. Kafasında ünlem işareti olan var mı acaba? Yok. O zaman ne yapacağız? Gideyim biraz spor falan yapayım. Ya da neyse, bu videoyu burada bitireyim. Bir sonraki videoda devam edelim. Evet. Bu oyunun ilk videosunun sonuna geldim. Bir sonraki videoda, artık bir sonraki video ne olacak ben de bilmiyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.